Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, arkadaşımla beraber Pubgggg oynayacağız. Hoş geldin Poyraz. Evet, lafı çok fazla uzatmadan başlayalım. Kanka biraz. Ne uyarısı var? Versene.
Evet.
Çıkarıyorum. Evet, bir maçın bulmasına az kaldı dedi. Haydi.
Gireriz birazdan.
Girer misiniz?
Gireriz birazdan.
Evet arkadaşlar, başlıyor. Evet. Toplam kill sayımız 10 olmalı, tamam mı?
Ne? Oha. Ne yaptın kanka sen de? O öyle bir şey yok.
Challenge olsun. Tamam. Challenge yok. Challenge yok. Haydi bakayım. Arkadaşlar, bir tane Pubgggg birinci bölüm videosu çekmiştim. 5 dakikalık. Şimdi
Arkadaşımla beraber.
Şimdi arkadaşımla beraber ikinci bölümü çekiyoruz. Haydi bakalım. 5 saniye sonra. Adam balon tepiyor abi. <laughs> Yahoo! Evet, takım hazır. 5, 4, 3, 2, 1. Babaannemin kurgu değil dediği sahne. Nereye atlıyor? Bilmem.
Takip et beni.
Dur lan.
Tokilere.
Takiptesin zaten. Uçakta 99 adam var. Nasıl sığdı acaba?
Takip edin değil mi?
He, aynen.
Tokilere atlıyor.
Ya bu illa pakete gitmek zorunda değiliz.
Olsun. Okey.
Hadi bir tane yere rastgele atla. 10 20 adam boşaldı bile.
<laughs> Aynen. Daha bir kişi bile atlamadı.
65 kişiydi. Evet. Atlıyorum.
Hazırladım çantamı. Erkenden çıktım yola. Bende bir umut var. <laughs> Hemen dolanma. Maceracı iki kardeş. Icardi. Maceracı iki arkadaş. Evet kanka. Takipten çıktım. Lan sen ne konuşuyorsun? Lan. Lan drop oğlum. Adamlar.
Benim.
Adamlar AVM bekliyor, kavga ediyorlar.
Lan hiçbirinizin 6x'i yok mu? Millet ben aşağıda drop zannediyor. AVM benim diye kavga ediyorlar.
Tamam kanka, sessiz. Pala buldum. Beleş pala. Baldan takları. Kanka ne yapıyorsun? Ya hiç mi bir evde bir şey yok be?
Oo. Üçüncü seviye şey bulan ben.
Ha, bir tane anakonda bulabildim. Yok. Silah
O sırada iki tane silah alan ben. O sırada... Kanka kanka.
Ne? Kanka adam var. Benim de tam dibimde.
Nerede nerede nerede?
Tam dibimde, ben de bilmiyorum.
Ha şimdi bot.
Heh, geldim.
Hani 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 hani.
Geldim.
Hani işaret ver.
Lan. Ben arkandayım ya, buradayım.
İşaret ver. Dur.
Tamam, adamdan çıkan silahlardan ikisini de bana ver.
Allah Allah.
Kanka vallahi adam var burada. Arkamda.
Dur. Elin ayağın yok mu senin?
<clears throat>
Hani lan?
Benim arkamdaydı.
Elin ayağın yok mu senin?
Bakalım loot. Loot çıkacak mı? Benim 762 niye gelmedi? Ha.
O sırada birden loot'a bakamıyorum. O sırada hiçbir loot alamayan Kadir.
Anlık 30. Lan ne oluyor? Telefon bastı. Hoppa.
Baktım kendi arabamın geldi.
Ne geliyor? Aman tanrım dedim. Lan nereye sıkıyorsun ya? Ne sıkıyor annen? Evet son. Oh, bir
Kanka benim elimde iki tane silah var bak.
Desert Eagle bulmuşsun.
Hayır.
Çift MP7.
İşte çift MP de aynı şey.
Ay aynı şey değil yani.
Olsun.
At var burada. Gel
Gelsene. Hadi gel dık dık dık. Gel.
ye ye ye.
Getir. Getir.
Gel.
Gel atla.
Ye.
Ha P19 bizon buldum sonunda.
Ya biz neden etrafta dolanıyoruz?
Hı, bizon buldum bizon.
Lootlamak. Şu oyunda en sevmediğim şey lootlamak ya.
He bizon buldum kanka bizon.
Ben bizon buldum da almadım.
Niye be? Hı, dipçik de aldım.
Neyse Canım istedi almadım.
QBS iyi mi?
Benim
DBS DBS.
kanka ben şu an hem de desenli.
Boş ver ya almayacağım.
Hem de desenli.
Oh, UMP daha iyi, UMP daha iyi. Kanka UMP mi?
Bizon daha. Kanka bu arada bizon daha iyi.
Tamam. At.
Şaka maka değil, bizon daha iyi.
Tamam. Atcık. Canım atım. Besleyeceğim dur. De. De aman. Hadi kanka gel.
Lan bir lootlana.
<laughs> Senin lootuna bak.
Ana. 19 tane mermim var ya.
O hayvan benim hayvanım tamam mı bak.
Ben DP alacağım. DP mermisi olan var mı?
Hı. Bana ama sana yok. Haydi paşam.
Birinci sınıf lafları.
Oo. Koş. De.
Sanki köpek eğitiyor.
De.
Gerçi kendi kendine eğitiyor. <laughs>
<laughs> Kanka sana daha konuşmuyorum.
Şaka lan.
De. 70 basıyor. 80 basıyor.
90 basıyor max. Max.
91 basıyor.
Aynen.
Kanka gel şeye gidelim.
Kanka bu arada 90 basıyor. Ne alakalı?
Haritada bir yer işaretlendi gel. Adam. Hadi neredesin?
Hangi yer lan?
Aldın mı? Gel gel. Hayvanım gidiyor. Hayvanım gidiyor. Gel.
Allah Allah.
Ha, sen gidiyorsun.
Hayvan denen bir şey mi vardı ya?
Kanka tam önümüzde adam gösteriyor bu arada. Bak şura var ya. İşaretledim.
Dur.
Ne?
Dur.
Durdum ne lan?
Adam gördüm.
Ama sıkamıyorum. Çok sarsıyor. Ve 4x kullanıyorum. Geri gidiyor.
Tamam öldürdün gel.
Tam bu öbürü.
Ay bana.
Ay. O sırada ben beni bekle. O sırada bırakın beni abi ya. Bırakın gideyim ya.
Kanka gel. Klan sandığına gidiyoruz tamam mı?
Anahtar.
Tek biz varız zaten. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Kanka onu bana sor.
<laughs>
Açılmıyor.
Açılıyor. 2 dakikası var. Bir dakika şurada pusacağız tamam mı?
Ya herkes bir daha görecek.
At gel lan şuraya.
At, kime at?
Sen.
At, kim atacak? Kötü espriler. Aa buldum.
Ne buldun?
Hiçbir şey. Dürbün buldum.
Elma verdim koçuma yesin.
Aferin. Yedi bir.
Kanka alan 31 kişi oldu.
Ben çatıda pusuyorum.
Ben de geliyorum lan dur. Ben
Nasıl çıktın lan bilmiyorum.
evet. Nasıl çıkıyorum?
Balkondan.
<laughs> O zaman çok iyi.
Dur ben şunu böyle çatıya çıkacağım.
<laughs>
Marangoz oldum. Marangoz oldum ki.
Ben de geldim çek.
Sen öbür tarafta dur.
Sen neredesin çek?
Oğlum sen öbür tarafta dur.
Tamam. Adam vardı. Hadi bekliyoruz. Heyecanlı bekle.
Dur sonra. Aa, geliyorlar geliyorlar. Pus pus pus.
Hayırlar.
Birazcık daha geri git.
Lan ben göremiyorum.
Dur.
3 oldu.
Oyun çok kastı.
3 oldu 3. Ben göremiyorum. Kanka biri geldi ama.
Gittiler. Birisi geldi. Kanka sen gözüküyorsun.
Gözüküyor muyum buradan?
Hadi 10 saniye kala atlıyoruz.
Hadi bakayım. Dur atlama.
Niye?
Bir adam daha var.
Gelme. Kanka ben nereden gelsem görünüyor mu? Kanka açıldı.
Dur. İn.
Ben inemiyorum.
Ben attım ha, şey yapma.
Dürbün, ev. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Sağlık çantası, adrenalin şırıngası hepsi bana geldi.
Şaka mı?
Hadi gel gidiyor.
Her şey geldi.
Gel gidiyor. Dur.
Bekle yok.
M762 var mı ya gene?
Yok yok gel.
M762 alacağım. M762. Dur ya, FAMAS daha iyi, FAMAS.
Hadi lan.
Dur lan, FAMAS'a bakıyorum. Hı, geldim.
Oğlum.
Benmişim ben.
İyice yerimizi belli ettik.
<laughs> Kaç.
Sıçtı.
<laughs> Yok küçük sıçtık. <laughs> Koş ama. 57 kişi kaldı ya. Da. Da. Kanka çok fazla sınıra doğru gidiyor.
Aa, sınıra mı gidiyormuşum lan ben?
Ben de bak.
Oha 300 metre var. Ben oraya gitmem.
Niye lan?
335 metre var oha.
Lan benim tarafımda, benim tarafım var. Lan.
Manyak.
<laughs>
Şimdi bir şey dese bayılacağım.
Adam vuruyor. Adam vuruyor kanka.
Daha demin ismi koy.
Ha gördüm gördüm.
Gördün mü?
Ben yanına geliyorum de. Kanka adam içeri girdi de.
Ya oğlum.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Atın arkasına.
Arkasındayım.
Çok güzel arkasına.
<laughs>
Geliyor birisi. At ya.
Bırak. Tamam. Benim 3-2 saniye kuru. Tamam. Tamam, ben hazırım, ben hazırım.
Allah Allah.
Ya Allah.
Dalma içeri.
Tamam, niye?
İçeride birisi var. Bilmiyorum.
Anlık sen. 6x bulup battan takılır.
Yok.
O 2x 2x.
Ya 6x mi aldı ya?
2x aldım kanka.
6x'i de aldım. Bende yer yoktu.
Bahane. Çantada benim de çantamda yer yok.
İçeride birisi yok. At al gel.
Tamam.
Oo kanka biz buradan gidelim. Alan attı.
Tamam, ben gidiyorum.
Sen gidiyorsun da ben gitmeyeceğim mi?
Gel.
<laughs> Gel lan buraya. Ya.
Atı ben süreceğim.
Yürü lan.
Anne sen ne ya? Kanka 10 tane sargı bezim var, bir tane kitim var. 2 tane adrenalin şırıngam var.
Hala
16 dakika oldu kanka. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 30 38 kişi kaldı. Biz ikiyiz.
Adamlar
<laughs> Ya kanka.
Allah Allah.
<laughs> Kanka hiç komik değil.
Öyle mi oluyor ya?
Öde.
Araba sesi geliyor. Yok ben yanlış duyuyorum.
Yok be. Be.
Ha, atın sesiymiş.
At ya da. At ya bu. Çok attın kanka. Lan.
Ya oğlum şuradan atla bir keresinde be ya.
Lan.
Ya manyak ya.
Deliyim deli, ben deliyim. Gözü kara deliyim. <laughs> İğne yapıyorum. Daha etkili oluyor. Yok bir bok yapmadı.
Dayı anca bekle ana. <laughs>
Lan! Lan yarasalar öldürme. Nasıl düşmüş benim adamda?
Sen oradan çıka bastın.
Tamam dur. DBS Pro baba. Ne yapıyorsun? De. De. Lan ne oluyor?
Yanlış baba. Geliyor bak.
Kanka loot düşüyor. Loot düşüyor. Loot düşüyor. Kanka loot düşüyor.
Lan ne lootu?
Loot ya. Havaya bak.
Drop diyorsun. Yok oğlum, drop'a gidemeyiz.
Tamam.
Drop almıyor. İstiyor musun?
Ya.
Heh.
Ya.
Öyle.
<laughs> Öyle. Ben zaten öyle.
Öyle.
Ben zaten
Ulan gitsin.
Kanka.
Ben korkmak bilmiyorum.
<laughs> Havaya bir şey patladı lan. Lan bir şey düşüyor.
Fişek atıyorlar Allah'ım.
<laughs>
Neye basacağız?
Niye?
Fişek atıyorlar.
Niye? Niye lan? Niye başladın? Lan adam. Adam. Adam sıkıyordu.
O kadar da korkma.
Adam adam. Kanka arkamdan. Dur lan bir.
Saklan.
Ben buraya saklanayım. Deli yürek gibi. Ah P90 P90. Vallahi P90. Vallahi P90. Vallahi.
Oğlum çıkar ana.
Vallahi P90.
Sen daha demin M416 mı attın?
Yo. GP
Mermi atsana bana. M416 mermisi.
M416'm yok. Çantamda yerim yok.
Olsun ben DP'yi alırım.
Kullanamayacağım dipçikleri atıyorum. Çek. Kullanamayacağım şeyleri atıyorum. Çek. Gel çek.
Gel gel kanka gel. Kanka açıktasın. Kanka yukarıda açıkta.
Lan nerede göremiyorum?
Aha ya. Yukarıda diyorum kanka.
Lan yukarı diyorum.
Ben yanıma gel diyorum, sen hala öbür tarafa gidiyorsun.
Lan adamı bulmaya çalışıyorum.
Bak bak. Aha.
Vay pusucu. Tamam.
Oğlum biz bunu yenemezdik ki. Adamda buz diyarı var.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.